Dört günlük bayram tatili alışıldık görüntülerle sona erdi. Otoyollarda trafik çilesi yaşandı, feribot iskeleleri önünde uzun kuyruklar oluştu. Anadolu Otoyolu'nun İstanbul yönü İzmit kesiminde özellikle yolun iki şeride düştüğü bölgelerde başlayan araç yoğunluğu saatlerce devam etti. Arızalanan araçlar ve yaşanan maddi hasarlı kazalar yoğun trafiği zaman zaman durma noktasına getirdi. Bandırma'da da durum aynıydı.
Aslında güzel geçti. Memnunuz. Şimdi de gidiyoruz.
Bandırma İstanbul feribot seferlerinde yollarda ve iskelede yoğunluk yaşandı. Özellikle tatilini Ege bölgesinde geçiren İstanbullular iskelede uzun kuyruklar oluşturdu. Yoğunluk nedeniyle seferler arttırıldı.